Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Piggy'den 3. bölümünü çekiyoruz. Bıktık usandık ya diyeceksiniz. Son iki bölüm daha çekip farklı bir oyuna geçeceğim, merak etmeyin. Ve bugünkü bölümümüz askeri alan. Ondan dolayı birazcık zor buradan kaçmak. Harbiden de zor.
Kim bilir nerede olur. Ama sana söyleyeyim, hayatında kimse yok demiştim ama.
Çık bir şuradan. Açıklı. Koymamış bu sefer. Orada bir şeyler oluyordu genelde. Kırmızı yerden çıkıyor Piggy.
Ya keşke.
Buraya gir. Buraya bakmışlar. Almışlar. Bir Asbogen bak uyandı bak orada. Bu arada bot. Piggy'miz bot. Şimdi Piggy git.
Dali, Dali, Dali.
Hemen görüyor biliyorsunuz bu bot. Buraya gel. Geliyor geliyor geliyor.
Tahmin edebiliyorum.
Geliyor. Onu kandırdıktan sonra oraya gidiyor.
Evet, seni sınıyor çünkü.
Ah, mora ya ben hiçbir şey alamadım ki.
Aklında senin hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yazmaz.
Onu kandırdım. Girdim buraya.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yazmaz.
Genelde burada bir şey olmaz. Evet şu var bir.
Yavaştan yavaştan. Yavaştan yavaştan. Bakalım. Devamı gelecek. Takılma yavrum. Ölmeyecek tabii ki.
Burada buraya açtı. Üst kata bakmadık.
Evet, sen ikiniz inatçı kedi.
Açtılar mı? En basit yer. Heh.
Görüşürüz.
Aşağıda bir şey yok.
Mucizeler sizi
Bunu da buraya açmışlar. Şurada var mı? Var.
Yok canım, hiç gitmedi ki dün, hep benleydi.
Ah, oruç.
Hep benleydi.
Yok. İn.
Bugün de böyle ayrıldı herhalde, böyle bir sersemledi.
Buradan da kırmızı anahtar çıkabilir. Bayağı çıkacak.
Evet.
Hep çıkıyor dedim ben size. Radke. Bunu da buradan aldık. Şuraya. Buradan da üstte şey çıkacak. Evet dediğim gibi. Buradan bunu da alalım. Yok değil mi? Peki yok. Ay bir anda korktum.
Heh. Tamam. Hop. Üst kattakini de söndürdükten sonra bizim mermiye ihtiyacımız var. Mermi nereden çıkıyor diyeceksiniz. Üst katta benzin var. Benzini şey koyuyoruz. Ay. Benzini oraya koyuyoruz. Şu anda biraz önce gösterdiğim yer vardı ya, bir tane kırmızı yerin orada oldu. Evet o işte. Oh. Benzin. Bakın dediğim gibi. Benzini oraya kıracak. Sonra şunu alıp iki yerde de açacağız. Hiç bakmadan attım. Piggy. Piggy zaten orada sıkıştı. Burada değil, burada değil, şurada. Kardeşim sen bir onu öldürse dost Piggy'sin. Ay ay ay. Korktum. Kır şurayı. Buradan bunu aldım. Ay, iki yere açacak. Açacağım şimdi. Açtım buraya. Bir de kırmızı yerin orada var dediğim gibi. Oradan mermiyi aldım. Kaçacağız. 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 Açtık. Mermi çık bakalım. Mermi. Bir zaten orada sıkıştı. Onda bir ilgimi. Ay ay ay. Oradan geçmek birazcık zor oldu. Oradan da şey alıp kaçtık. Tamam. Bu işler bende. Herhalde burada çıkarlar. Tank gel buraya. Sende ihtiyacımız var. Hop. Tamam. Buradan da şunu başlıyoruz. Havucu ona verip Piggy'yi bayıltıyoruz. Zaten o bayılın. Yani orada bekliyor. Sıkıştı. Buraya da koydum. Kaçtık. Buraya girmemiz lazım. Mr. P burada olmalı. Hadi girelim.
Toplam 11 kavanoz eder.
Ne? George, senin ablanla beraber bakması lazımdı senin ablanın. O saklambaç oynuyorduk biz. Neden buradasın George? Çünkü ailem arkamda bir sürü Piggy var. Ali Biskası. Ben ve siz girin. Ben bunları halledeyim. Bu iş birazcık zor olacak. Hadi başlayalım o zaman.